Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Antalya Kumluca'dan sektörün lider firması YİLMAZTEKİN Ticaret'teyiz. Yanımızda ise firmamızın sahibi beyefendi Hasan YİLMAZTEKİN bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Hasan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hasan Bey, şimdi uzun yıllardır sektördesiniz.
Evet,
Bilgi birikimlerinizi artık iş yerinizde buluşturdunuz ama sahada tecrübeli bir ekibiniz var.
evet,
Güzel işlere imza atıyorsunuz.
evet.
Çalışmaların totalini konuşacağız ama ben size önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtmak adına sormak istiyorum. Hasan YİLMAZTEKİN kimdir ve sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Adım Hasan YİLMAZTEKİN, 1989 Şanlıurfa doğumlu, evli, iki çocuk babasıyım.
Evet. Sektöre giriş hikayemiz nasıl gerçekleşti?
Sektöre 2001'den beri alçı, asma tavan, duvar kağıdı olarak hani bu işe başladık. İç dekorasyon, iç mimarlık, yani iç dekorasyon, iç mimarlık işte yani yapıyoruz.
Yani bu işin iç dekorasyon, iç mimarlık işlerini yapmış oluyorsunuz.
Ondan sonra
Peki, şimdi tecrübeli bir ekibiniz var. Önce kaç uzman kadroyuz?
13.
13 kişi. Sahada ekip herhalde anladığım kadarıyla.
13 kadro, sahada ekip.
Nasıl çalışıyorsunuz? Proje bazlı mı işler yapıyorsunuz?
Proje bazlı çalışıyoruz. Projemizi kendimiz yapıp kendimiz uyguluyoruz. Yani kendimiz çizip kendimiz uyguluyoruz.
Yani konuk size geliyor, bir talepte bulunuyor işiyle ilgili.
Evet.
Siz burada projeyi hazırlıyorsunuz, kendisine sunuyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Beraber sonra işleyiş devam ediyor. Ama tabii renktir, tercihtir, özel dekoratif şekillerdir. Bunları beraber karar veriyorsunuz.
Beraber karar veriyoruz. Müşteri memnuniyeti en önde bizim için.
Senin için müşteri memnuniyeti en önemli.
Tabii müşteri memnuniyeti en önde bizim için ve zamanında iş teslimi.
Peki.
Hani sözünü yerinde tutmak.
O da önemli bir şey değil mi?
Tabii.
Sözünüzde durmak. Peki bunu da sağlıyorsunuz zaten ki insanlar sizi herhalde tercih ediyorlar.
Muhakkak tabii.
Peki şimdi burada kaç metrekare bir yerdeyiz? Burası da büyük bir yer.
Burası 150 metrekare bir yer. Burada inşaat yapı malzemeleri var.
Evet.
Aşağı yukarı bir yıldır bu işin içerisindeyiz. Biz dedik hani hem kendimiz satışını yapıp hem de biz kendimiz uygulamasını yapıyoruz.
Evet. Bayağı ürün gamınız var.
Var.
Yani bir inşaat malzemesi anlamında her şey var.
İnşaat malzemesi, sera malzemesi. Ondan sonra efendime söyleyeyim.
Duvar kağıtlarımız var.
Tabii duvar kağıtlarımız var. Hırdavat, ta aklımıza ne geliyor?
Lüks hırdavatlarımız var.
Yani sayamadığımız bir sürü malzeme.
Bayağı bir kalem çeşit burada var.
Aynen. Boya, evet.
Peki burada da hem diyorsunuz ofis olarak kullanıyorsunuz burayı, hem satış anlamında zaten mesleğinizin bir parçası.
Ofis olarak. Tabii.
Onu da burada değerlendirmiş oluyorsunuz.
Tabii.
Hizmetleriniz sadece burada mı sınırlı?
Akdeniz bölgesinin her tarafında. Sadece Akdeniz'de yetmiyor, Türkiye'nin her yerinde. Yani bu tabii.
Gidebiliyor musunuz? Yaptığınız mı işler?
Tabii yaptık. Kayseri'de yaptığımız işlerimiz oluyor. Aydın'da yaptığımız işlerimiz oluyor.
Evet.
Yani batıdan doğusuna fark etmiyor bizim için gidiyoruz.
Farklı illere de hiç fark etmiyor. Talep geldi mi YİLMAZTEKİN Ticaret hizmete hazır diyorsunuz.
Evet. Aynen. Hizmete hazırız.
Peki şimdi sektörde yalnız değilsiniz. Meslektaşlarınız var bölgede.
Muhakkak.
Sizi farklı kılan nedir? İnsanlar niye tercih ederler sizi?
Bizi farklı kılan güler yüzlü, İş teslim tarihi ve müşterinin tabii müşteri teslim tarihi, yani müşteri ben şu günde bitirmek istiyorum dediği zaman gecemizi gündüzümüzü katıp biz o müşteriyi memnun etmeye çalışırız.
Buna önem veriyorsunuz anladığım kadarıyla. O da önemli bir şey.
Tabii.
Dile kolay, esnaflık kolay değil.
Aynen.
Bunu sağlayınca güven de oluşuyor. İnsanlar bu sayede sizi daha iyi tanıyorlar. Hizmetlerinizi daha yakından öğrenmiş oluyorlar.
Muhakkak evet.
Bu da önemli bir şey. Peki buradaki ürün gamınızla diğer inşaat sektöründe kullandığınız malzemeleri nelerden getiriyorsunuz?
Buradan nelerden getiriyoruz? Geliyor arkadaşlar hani toptancılar, firmalar tabii firmalar getiriyor bize.
Toptancılar herhalde geliyor. Sürekli anlaşmalı, bilindik kaliteli markalar.
Tabii anlaşmalı, kaliteli, ondan sonra hani kendi garantimiz yani şeyin şirketlerin garantisinden hariç kendi garantimizi veriyoruz yani biz bunlara.
Evet. Peki o önemli aslında. Yaptığınız bir işi ortalama bir süresi var mı? Hani ben işte bu kadar süreye kefilim, garantimiz vardır dediğiniz.
Var var oluyor yani.
Yani bir yıl mı, 2 yıl mı, böyle bir hani olumsuzluklar da olabilir yaptığınız işlerden yardımcı oluyorsunuz herhalde konu.
Yardımcı oluyoruz elimizden geldiği kadar. Mesela örnek veriyorum hani adam mal almıştır işte garantisi bir yıldır ya da 2 yıldır.
Evet, evet.
O 2 yıl geçmiştir. Yardımcı olurum elimden geldiği kadarıyla.
Gene elinizden geldiği kadar bir şeyler yapıyorsunuz.
Yani muhakkak sonuçta dediğim gibi yani bizim önceliğimiz insanları memnun etmek, yani müşterileri memnun etmek.
Evet, o da önemli bir şey.
Tabii.
Peki, toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek YİLMAZTEKİN Ticaret'in hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Kumluca halkına bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz neler olacak?
Başta Kumluca ve Kumluca halkına çok teşekkür ederim. Beni bugünlere getiren gerçekten Kumluca ve Kumluca halkı.
Evet, desteklerini hep sizin yanınızda taraf kullanıyorlar.
Desteklerini hep bizden yana oldu. Tabii.
Peki, herkese bir teşekkür edelim.
Hani herkese buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Peki, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki iş hayatınızda ekibinizle birlikte başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ülkemize, Antalya Kumluca bölgesine kattığınız bu değerli hizmetinizden dolayı sizi kutluyorum. İnşallah hedefleriniz de büyük anladığım kadarıyla. Planlarınızda neler var?
Planımız da büyümek, kurumsal bir kimliğe sahip olmak.
Büyümek. Evet.
Ondan sonra ne bileyim hani bu sektörde hani bu söz sahibi Türkiye'nin hani her bir yanına şubeler vermek inşallah.
Bu sektörde söz sahibi olmak, bölgede İnşallah, inşallah neden olmasın, YİLMAZTEKİN Ticaret'in isim hakkını da siz de talep gelirse farklı illerde de görebiliriz.
Evet. Biz de tabii.
Franchise teklif gelebilir belki size.
Tabii.
Buradan da duyurmuş olalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Teşekkür ederiz.
Peki size başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
İnşallah hedeflediğiniz noktalara da ulaşırsınız. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Evet, İşkolik izleyiciler, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Antalya Kumluca'dan sektörün lider firması YİLMAZTEKİN Ticaret'ten firma sahibimiz beyefendi Hasan Yılmaz Tekin'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.